Orası şey olmuyor abi ya. Gölge. Orası çok dar. Denedik hep için.
Peki. Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi e, mecliste dün itibariyle bu e, epeydir konuştuğumuz infaz yasası tartışmaları başladı. Tümü üzerine görüşmeler e, tamamlandı. Bugün bölüme ve maddelere geçilecek. E, dünkü tartışmalardan çok açık bir şekilde bir konu ortaya çıktı. Önce onu e, söylemek istiyorum. Bu infaz yasası teklifinin koronavirüs salgını nedeniyle, buna bağlı olarak bir mücbir sebep nedeniyle e, ortaya çıkmadığı çok açık bir şekilde görüldü. Yani hem Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sözcüleri hem de komisyon başkanı yaptığı konuşmalarda bu infaz yasasıyla ilgili teklifin bir yıldan fazladır hazırlandığını ve tartıştığını söyledi. Biz de zaten bunu söylüyorduk. Yani bunun bir mücbir sebep nedeniyle, koronavirüs salgını nedeniyle cezaevindeki son derece olumsuz ve tehditkar e, koşulları nedeniyle cezaevindeki tutuklu ve hükümlülerin e, sağlık ve yaşam koşullarının e, dikkate alınması sonucunda salınmaları gerektiğini söylüyorduk. E, ve e, bunun aslında koronavirüs salgınıyla bir alakası olmadığı çok net olarak görünmüş oldu, itiraf edilmiş oldu. Aslında bakacak olursak üç beş maddede halledilebilecek ve bir günde çıkarılabilecek infaz yasasında eşitliği ve adaleti öngören bir teklifle bu işin çoktan halledilmesi mümkünken iktidar fırsatçılık yaptığı için cezaevlerinde olan insanların halen cezaevinde kalmalarının esas müsebbibidir. Bunu çok açık bir şekilde söyleyelim. Cezaevlerinin boşaltılmasını zorlaştırmak için yetmiş maddelik bir paketle geldiler karşımıza. yetmiş madde. Bu yetmiş maddenin içinde bir sürü konu var. Bunlardan bir tanesi infaz mahkemeleri düzenlemesi. Ne aciliyeti vardı? Yoktu. Ama işte fırsatçılık yapalım, bunu da halledelim dedikleri için. Ya da bazı maddeler var ki cezaları ağırlaştırıyor. Ya koronavirüs salgını nedeniyle cezaevlerinde tehdit altında olan tutuklu ve hükümlerin salınması meselesini ceza artırımı maddeleriyle ne alakası var? Hiçbir alakası yok. Ama işte uzun zamandır hazırladıkları bir paketi fırsat bu fırsat diye yetmiş maddelik bir paketi getirdiler ve şimdi e, meclisi bununla meşgul ediyorlar. Ama esas önemli olan cezaevlerinde ağır sağlık tehdidiyle, yaşam tehdidiyle karşı karşıya bulunan on, yirmi, otuz, kırk, yüz kişiye varan koğuşlarda kalan tutuklu ve hükümlerin sağlık ve yaşam hakkını tehdit ediyorlar. Esas bunun müsebbibi A K P iktidarıdır. Bu e, konunun gecikmesinin müsebbibi A K P iktidarıdır. Cezaevlerinin boşaltılmasını A K P geciktirmektedir. Çok açık bir e, şekilde bunu söylemiş olalım. Şimdi bu yetmiyor. Bu yetmiyor. Bu iktidar başka bir fırsatçılık daha yapıyor.
Şöyle bir şey söylediler dün. Bunu da konuştuk. Meclis Genel Kurulu'nda da konuştuk. Kendilerine de söyledik. Efendim, sağlık emekçilerine şiddet meselesini de bu paketin içine sığdıralım. Şimdi sağlık emekçilerine uygulanan şiddet meselesinde en hassas parti Halkların Demokratik Partisi'dir. Bu konuda kanun teklifi vermişiz aylar öncesinden. Bu konuda tabip odası başta olmak üzere, sağlık emekçileri sendikaları S E S başta olmak üzere birçok sendikayla, odayla, meslek örgütüyle görüşme yapmışız. Onların tekliflerini meclise taşımışız. Araştırma önergeleri vermişiz. Sağlık emekçilerine yönelik şiddetler araştırılsın diye kimin öner, e, oylarıyla reddedilmiş sağlık emekçilerine yönelik şiddetin araştırılması önergelerimiz? A K P ve M H P'nin iktidarın oylarıyla reddedilmiş bu önergeler. Yani bu konudaki bütün hassasiyetimiz sadece bizim değil, bütün muhalefet partilerinin meclisteki hassasiyeti iktidar tarafından reddedilmiş, bir kenara itilmiş, ellerinin tersiyle itmişler bütün teklifleri. Şimdi ne yapıyorlar? İnfaz yasasının içine sağlık emekçilerine yönelik şiddetle ilgili bir madde sıkıştıralım diyorlar. Bu kadar gayri ciddi bir davranışları var. Bu kadar ciddi, bu kadar önemli Türkiye'deki sağlık emekçilerine yönelik e, şiddetin bu kadar ciddi tartışılması gerekirken, bu kadar önemli ele alınması gerekirken, bunun toplumsal bir sorun olduğu çok açıkken bunlar ne yapıyorlar? Arada bir madde ihdas edelim, geçiştirelim. Bu böyle olmaz dediğimiz zaman sanki topluma biz buna karşı e, duruyormuşuz gibi bir hava yaratmaya çalışıyorlar. Külliyen yalan. Dün A K P Grup Başkan Vekili akşam çıkmış Habertürk televizyonunda Özlem Zengin bu yalanları anlatıyor. H D P engelliyor diye. Ya bizim, bizim C H P'nin, İYİ Parti'nin verdiği kanun tekliflerini siz engellediniz. Bizim bu konudaki araştırma önergelerimizi siz engellediniz. Habertürk televizyonu da böyle bir yalanın e, ortaya yayılmasına imkan sağlıyor. Bunu da çok ayıplıyoruz doğrusu. Şimdi tekrar söylüyoruz. Sağlık emekçilerine yönelik şiddet konusunda getirilecek kanun teklifini getirin Sağlık Komisyonu'na. Sağlık Komisyonu toplansın diye kaç haftadır önerge veriyoruz. Sağlık Komisyonu'ndaki arkadaşlarımız haftalardır koronavirüs salgını çıktığından beri Sağlık Komisyonu toplansın diye e, e, teklifte bulunuyorlar, talep ediyorlar. Sağlık Komisyonu'nu Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı toplamıyor. Şimdi durum budur. Dolayısıyla tekrar söyleyelim ki bizim derdimiz sağlık emekçilerine yönelik şiddet konusunda kanun teklifini bir an evvel geçirmektir. Ama bunu böyle infaz yasasının içine sıkıştırıp e, alelacele geçirmek değil. Getirsinler, gelecek hafta sağlık emekçilerine yönelik şiddet konusundaki teklifi bir günde bütün muhalefet partileri olarak çıkaralım ve bütün meclisteki partiler olarak çıkaralım ve bu konu, bu toplumsal konuyu da e, halledilmesi için e, bir adım atmış e, olalım. Fırsatçılığa son verin.
Bu fırsatçılığınızla bu koronavirüs salgını günlerinde bile bu toplumda birlik, bütünlük, dayanışmanın gelişmesi gerektiği günlerde bile işiniz, derdiniz fırsatçılık. Nasıl olur da iktidara bir adım daha bir şey kazandırırız? Nasıl olur da iktidarın bekasını sürdürebiliriz? Fırsatçılığınıza son verin. Bu salgın günlerinde hiç olmazsa bu insanlık dışı tutumdan uzak durun biraz. Şimdi infaz yasası teklifinde de aynı durum var biliyorsunuz. Şimdi biz dedik ki e, bu koronavirüs salgınını kullanarak yandaşa af çıkaralım anlayışından uzak durun dedik. Durmuyorlar. Yandaşa af çıkarmak için şimdi bu infaz yasasını tartışıyoruz. Bu bir özel af teklifidir. Çok açık, net, özel af teklifidir. Başka bir şey değildir. Bu bir yandaşa af teklifidir. Başka hiçbir şey değildir. Yani Rahşan affı sözünden sonra Türkiye siyasi hayatına ve toplumsal hayatına yandaş affı sözü de yazılmış ve kazılmış olacaktır. Bütün toplum bunu böyle tartışmaktadır artık. Yandaş affı. Niye? Bunun af olduğunu teklifi getirenler de biliyor. Ama neden söylemekten çekiniyorlar? Çünkü toplumun tepkisinden korkuyorlar. İkincisi neden söylemiyorlar? Bir af olursa nitelikli çoğunlukla meclisten geçmesi gerekir. Yani muhalefet partilerinin önerilerine de ve oylarına da ihtiyaçları vardır. İşte bunu bypass edebilmek için, muhalefet partilerini dışlamak için de bunun af olmadığını iddia ediyorlar. Bu bir özel aftır. Çok açık ve nettir ve muhalefeti dışlamak için bu yaptıkları oyunların muhalefet farkındadır. Bunun anayasaya aykırı olduğunun farkındadır. Gelin muhalif olana af yok, sadece yandaşa af var anlayışından vazgeçin. Bütün muhalefet partilerinin önerilerini de kapsayarak bu infaz yasasındaki e, adımların hep birlikte atılmasını sağlayın. Bunu bir kez daha söylüyoruz. Siz yandaşı affedeceğiz, muhalif olanı cezaevinde tutacağız, hatta cezasını ağırlaştıracağız anlayışında bu işi sürdürdüğünüz müddetçe toplumda bunun yandaşa af olarak algılanmasından başka hiçbir yolu olmayacaktır. Bakın bizler burada maske takıyoruz. Cezaevindekiler takamıyor. Bakın bizlere burada kolonya ve dezenfektan dağıtılıyor. Cezaevindekilere kolonya ve dezenfektan dağıtılamıyor. Biz burada sosyal mesafe diye e, aralıklı olarak duruyoruz ama cezaevlerinde otuz kırk kişi aynı koğuşta kalırken aynı durumu yaşatma imkanına sahip değiller. Bunu anlatıyoruz. Dolayısıyla infazda eşitlik ve adalet olmalıdır diye bir kez daha söylüyoruz. Bunun çeşitli yolları var. Bunu da söyledik hep. Bütün önerilerimizi meclisteki gruplara sunduk. Özellikle iktidara madde madde önerilerimizi sunduk. Bütün önerilerimizin ne olduğunu biliyorlar. Bunları anlatmıyorlar kendi partilerine ama ne olduğunu biliyorlar.
Bu konuda atılabilecek adımların neler olduğunu evrensel hukuk normlarına bağlı olarak da, demokratik hukuk ilkelerine bağlı olarak da, Türkiye'nin imzalamış olduğu uluslararası demokratik sözleşmelere bağlı olarak da anlattık, anlatmaya devam edeceğiz. Bakın sekiz Nisan itibariyle dünyada nüfusa oranlı olarak yapılan sıralamada Türkiye vaka sayısında kırk altıncı yüz seksen ülke arasında. Can kaybı sıralamasında kırk birinci. Mutlak rakamlara baktığımızda ise durum daha vahim. Vaka sayısında dokuzuncudur Türkiye, dünyada can kaybı sıralamasında on ikincidir Türkiye e, sıralamada. Şimdi durum buyken cezaevleri başta olmak üzere ikinci nokta üretim alanlarıdır. İnsanların yan yana, dip dibe üretim yaptığı alanlardır. Bu konularda adım atılması gerekir ve bu iktidar bu adımları atmıyor. Biz zorunlu sektörler dışında üretim yapılmasın teklifimizi ilk andan beri söylüyoruz. Zorunlu sektörler dışında yapılan üretim koronavirüs salgınının yaygınlaşmasına neden olacaktır e, diyoruz. Bunu anlatmaya devam ediyoruz. Dün de genel kurulda anlattık. Birçok e, sektörde, birçok üretim biriminde, fabrikada, atölyede pozitif vakalar tespit edilmesine rağmen üretimi devam ettiriyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Yani patrona, firma sahibine, işverene evde kal, işçiye iş yerinde kal. Böyle bir anlayış olabilir mi? Böyle bir anlayış sürdürülebilir mi? En başından beri bunu söylüyoruz. Zorunlu sektörler, yani gıda, ilaç gibi zorunlu sektörler dışında, ki orada da önlemler alınmalıdır kesinlikle. Onların dışında üretim yapmak demek çalışanların, işçinin, emekçinin ve onlar vasıtasıyla da bütün toplumun ciddi olarak tehdit altına alınması demektir. Ama bunu kabul etmediler bugüne kadar. Biz dedik ki zorunlu sektörler dışında üretim yapılmasın, ücretli izin olsun. Bunu da söyledik, bunu da dinlemediler. Şimdi bir ücretsiz izin ucubesi çıkardılar. Getirecekler. Bu tartışılıyor şimdi. Neymiş? İşveren tarafından ücretsiz izne çıkarılan işçilere günde otuz dokuz lira ödeme yapacaklar. Ayda bin yüz yetmiş yedi lira. Ya bu vicdansızlıktır. Bu ayıptır. Yani asgari ücretin bile altında bir aylık ödemenin yapılması kabul edilebilir mi hiç? İşsizlik ödeneği ve kısa çalışma ödeneğini devreden çıkartıyorsunuz. Çünkü orada daha fazla işçilerin e, maaş alması imkanı var. Bunları devreden çıkartıp şimdi bunu getiriyorsunuz. Günde otuz dokuz liralık ödeme. Şimdi işten çıkarmalar yasaklansın dedik ilk günden beri. on Mart'tan beri biz H D P olarak işten çıkarmalar hemen yasaklansın dedik. Dinlemediniz. İktidar dinlemedi bunu.
Ücretsiz izin olmaz dedik. Mutlaka insanların işten e, işe gitmemeleri halinde ki gitmesinler dedik. Evde kalmaları halinde güvenceli bir şekilde evde kalmalarının sağlanması gerekir dedik. Dinlemediniz. Şimdi e, bunları söylemişken ne yapıyorsunuz? Aradan bu kadar gün geçti. İşten çıkarma yasaklansın diyorsunuz. Peki işten çıkarılanlar ne olacak? Şimdi bir de işten çıkarılan, çıkarılma yasaklansın. Ücretsiz izne ayrılmaya zorlanan işçiler ne olacak? bin yüz yetmiş lira, yetmiş yedi lira alacaklar. Şimdi bir kez daha söylüyoruz. Ücretsiz izne ayrılmaya zorlanan işçiler ve işten çıkarılan işçilere işsizlik sigortası fonundan ödeme yapılmalıdır. En az asgari ücret kadar ödeme yapılmalıdır. İnsanların evde kalmalarının e, karşılığında kendilerini güvence hisse, içinde hissetmeleri mutlaka sağlanmalıdır. Şimdi bakın biz bunları tartışırken bir de ne oldu? Buna da değinmeden edemeyeceğiz. Bu iktidarın siyasetçilerinin ve bürokratlarının ruh halini ve anlayışlarını yansıtan o kadar önemli bir örnekti ki bir örnek yeter bazen bütün bir anlayışı anlatmak için. Şimdi çocuklarım aç kalmasın diye dilenmekten geliyorum diyen bir roman kadına geber diye tweet atan birisi. Kim bu birisi? Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı İstanbul İl Müdür Yardımcısı Nail Nogay. İnsan adını bile söylemek istemiyor. Bu diyor ki roman kadına geber. Tweet atıyor. O kadar büyük bir ırkçılık, o kadar büyük bir insanlık düşmanı hareket yapmış. Tweet'i siliyor, hesabı kapatıyor. Zannediyor ki bu ortadan kaybolacak. Kaybolmuyor. Sizin attığınız hiçbir tweet, hiçbir paylaşım ortadan kaybolmuyor. Bunların hepsi insanlık tarihine bir utanç olarak yazılıyor. Hem de bunu ne zaman yapıyor? Roman, Dünya Romanlar Günü'nde yapıyor. Biz Dünya Romanlar Günü'nde dün bütün Roman vatandaşlarımıza seslendik. Her türlü eşitsizlik, adaletsizlik, yoksulluk, baskı karşısında Roman vatandaşlarımızla yan yanayız, dayanışma içindeyiz, onlarla birlikteyiz. Dün dedik hepimiz Romanız, bugün de diyoruz bu Roman kadın karşısında bu insanlık dışı tutumu alanlara yönelik olarak diyoruz ki bugün de hepimiz Romanız. Bunu da söylemek e, istiyorum. İnsan biraz utanır, sıkılır, özür diler. Bu yaptığım insanlık açısından kabul edilemez der. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı da bunun gereğini yerine getirir. Ama hiç kendi bürokratlarını, kendi siyasetçilerini her koşulda korumak için, kollamak için ne yapılırsa yapılsın onlara yönelik en ufak bir adım, en ufak bir yaptırım yapmazlar. İşte iktidarın anlayışı da budur. Bugün basın toplantısında söylemek istediklerimiz bunlardı. Eğer herhangi bir sorunuz varsa onu cevaplayayım, yoksa basın toplantısını sonlandıralım. Evet, bir soru yok herhalde. Peki, çok teşekkür ediyoruz değerli basın emekçileri. Kolay gelsin size. Tabii tabii, buyurun.
Fotoğraf alayım mı almıştım?
Tamam.